Kalemini.
Evet, gözlerimizi kapatıyoruz.
Ee, ufak bir şey söyleyebilir miyim Tülay Hocam?
Evet, buyurun. Buyurun Damla.
Ee, ben biraz geç katılabilirim. Benim annem daha pazardan gelmedi, meyve getiremedi daha. O yüzden.
Tamamdır tatlım. Evde başka bir şey varsa bunu yemeği de deneyimleyebilirsin Damla. Ee, bir dilim ekmek bile olabilir, biliyor musun?
Tamam.
Hocam bende hiçbir şey yok ama.
Ee, bisküvit, ekmek ya biz meyve e, ulaşılabilir kolay bir
Hocam almadım hiçbir şey ben yanıma.
Su getir canım benim.
şey olması için.
Su.
E, Utkucuğum su alabilirsin yanına.
Su al Utku yanına.
Evet. Yenilebilecek,
Kalemini kağıdını al çünkü bir şeyler yazacağız anlaşılan.
Hocam kalem kağıdı alırım da ne bileyim hiç istemiyor canım.
evet, yenilebilecek herhangi bir şey de alabilirsiniz çocuklar yanınıza. Yenilebilecek herhangi bir şey. Evet. İlayda hazır mı acaba?
Hemen bakıyorum.
İlayda orada mısın?
Hocam beni attı da geri geldim.
Tamamdır.
Tamam.
Evet, hazır mıyız gençler? Hazırız dediğinizde başlıyorum.
Görüntülerini açmamışlar ama unutmuşlar sanırım.
Evet, lütfen görüntüleri açalım. E, e, etkinliğe katılacak olan sevgili öğrencilerimiz, lütfen görüntülerimizi açalım. E, bu etkinliğe girmeden önce bundan ön bilgimiz vardı. Evet, hazırsak gözlerimizi bağladık. Evet, e, Damla, Utku, Mehe, Yusuf, Eyüp, Hasan, Merve ve İlayda. Kameralarınızı açmanızı bekliyoruz uygunsanız.
Hocam geleceğim.
Hocam benim ortamım müsait değil de kamera açamayacağım.
Hayır, ben şey arıyorum. Bağlamak için bir şey arıyorum.
Evet.
Hocam ben evde değilim, o yüzden giremiyorum, açamıyorum.
Tamam. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar evet, şimdi önümüzdeki meyve tabağını gözlerimizi iyice kapattığımıza eminsek yemeye başlayalım bakalım. Evet, biraz şimdi süremiz var. Biraz bir şeyler yemenizi bekleyeceğiz biz.
Merve, gözlerimizi açmıyoruz hiçbir şekilde. Kapattıktan sonra açmıyoruz.
Hocam bir saniye.
Bir süre gözlerimiz kapalı. Evet, İrem. <laughs> Evet, yemeye çalışıyoruz şu anda. Batuhan. Evet. Esma. Bakıyorum yemeye çalışıyor. Görüyorum. Betül öyle. Damla öyle. Çisem. Evet. Arada bir şeyler içmeyi de deneyebilirsiniz. Tekrar yemeye devam edebilirsiniz. Evet. Yiyebildik mi biraz? Yedik zannedersem. Evet. Birazcık daha bekliyorum yiyip içmenizi.
Hocam sesleri kapalı olduğu için size yanıt veremiyorlar galiba.
Evet, şu anda aynı zamanda yeme içme işlemiyle de meşguller. Bu arada Adem Hocam, e, siz de hazırlanırsanız bu etkinliğin bitiminde sizin şarkınızı da alalım.
Hazırım hocam. Yer değiştirdim.
Evet, tamamdır.
Kulaklık uyanamayacağım mecburen yer değiştirdim.
Evet, gözlerimizi açmıyoruz gençler. Hiçbir şekilde açmıyoruz şu anda hala daha. Evet, son lokmalarımızı alalım. Ee, yeme içmeden biraz kendimizi geri çekiyoruz. Şimdi Adem Hocam bize bir şarkıyla eşlik edecek. Ee, şarkıyı dinlerken sözlerini yazmayı deneyebilirsiniz. Daha sonra ekranlarda nasıl yazdığınızı da göstermenizi isteyeceğim.
Hangi şarkı hocam?
Şimdi Adem hocamız çalacak. Biz duyacağız bakalım hangi şarkı, sürpriz bir şarkı geliyor bize. Bakalım bize neyi çalacak. Ve biz şu anda hala açmıyoruz gözlerimizi. Ee, yeme içme etkinliğimizi ufak ufak sonlandıralım. Evet. Arkamıza yaslanabiliriz.
Adem Hocam, söz sizde, buyurun.
Teşekkür ederim hocam. Telefonlarımızın, bilgisayarlarımızın ayarlarıyla oynamayalım arkadaşlar. Muhtemelen benden kaynaklanır. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, Gündüz gece.
Teşekkür ediyoruz Adem Hocam. Teşekkürler.
Hocam.
Hocam, hocam gerçekten çok güzeldi.
Ho- Hocam ne yaptınız hocam?
Evet. Evet gençler, Adem Hocamıza teşekkür ederiz etkinliğimize katılımından ve destek verdiğinden dolayı. Evet.
Hocam
Efkarlandım hocam.
E, şimdi gözlerimizi açabiliriz.
efkarlandık.
Şey.
Efkarlandık hocam ya.
Evet.
Kötü oldum ya.
Evet, indirdik. Açtık gözlerimizi. Evet, şöyle bakıyorum, herkes tekrar hazır. Evet, şimdi çocuklar, e, minik bir etkinlik yaptık. Duygularımız üzerine konuşacağız. Acaba görmeseydik neler hissederdik? Ne olurdu? Biraz olsun bunu deneyimlemek, e, empati yapmak istiyoruz bu akşam. E, şimdi Answer Garden'la bunun cevaplarını almak istiyorum sizden. Şöyle.